Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يَأْكُلُونَ الرِّبَا لَا يَقُومُونَ إِلَّا كَمَا يَقُومُ الَّذ۪ي يَتَخَبَّطُهُ الشَّيْطَانُ مِنَ الْمَسِّ. ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا إِنَّمَا الْبَيْعُ مِثْلُ الرِّبَا وَأَحَلَّ اللّٰهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا فَمَنْ جَاءَهُ مَوْعِظَةٌ مِّنْ رَبِّهِ فَانْتَهَا فَلَهُ مَا سَلَفَ وَأَمْرُهُ إِلَى اللّٰهِ وَمَنْ عَادَ فَأُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. يَمْحَقُ اللّٰهُ الرِّبَا وَيُرْبِي الصَّدَقَاتِ وَاللّٰهُ لَا يُحِبُّ كُلَّ كَفَّارٍ أَثِيمٍ. إِنَّ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ لَهُمْ أَجْرُهُمْ عِندَ رَبِّهِمْ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. يَا أَيُّهَا الَّذ۪ينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللّٰهَ وَذَرُوا مَا بَقِيَ مِنَ الرِّبَا إِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. فَإِنْ لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ وَإِنْ تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ لَا تَظْلِمُونَ وَلَا تُظْلَمُونَ. وَإِنْ كَانَ ذُو أُسْرَةٍ أُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ وَأَنْ تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللّٰهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. Sadakallahul azim.
kırk altıncı sayfa ve e, belli başlı tecvid kuralları. Daha doğrusu hemen hemen hepsini söylemeye çalışacağız. Ancak ufak tefek kaçırdığımız bazı zaman olabiliyor. Onda e, genellikle meddi tabiler oluyor. Ellezine meddi tabimiz, ye'kulûne nerribe la yekûmûne. Bunlar hep meddi tabi. Yekûmûne illa kemâ yekûmullezî yetehabbetuhu. Şurada normalde hü diye çekiyor bu zamir, ancak buradan karşı tarafa bağladığımız için çekmeyeceğiz. Yetehabbetuhu şeytanu minel mes. Zâlike bi ennehum gâlû. Şurada şed, şurada da var. Bi ennehum şeddeli nun idgâmu misleyn me'alûnne. İdgâm misleyn me'alûnne. Şeddeli nun ve şeddeli mimler idgâm misleyn me'alûnnedir. Galu inneme. Ee, bakın harfi metten sonra met harfi olan vav'dan sonra uzun elif gelmiş. İkisi galu bir kelime, inneme bir kelime. Ee, dolayısıyla bu nedir? Meddi munfasıl. Galu inneme. Yine şeddeli nun var. Ee, şeddeli nun şuradaki gibi devam misleyin mealune. İnnemel bey'u. Yine bu inneme diye çekiyor ama bağladığımız zaman ne olacak? İnnemel bey'u şeklinde. Mislür ribe. Yine bunu çekerek duracağız. Ve ehallallahul bey'a. Burada Allah lafzı kalın. Çünkü öncesi üstünlü. Ee, bey'a ve harramer ribe yine çekerek duracağız. Ee, şurada femen ca'e, şurada ihfamız var. Şurada da e, harfi metten sonra kısa hemze gelmiş. Ve bu bir kelime. Ca'e bir kelime, geldi kelimesidir. Bu da meddi muttasıl, bitişik olduğunu gösteriyor. Şu da aynı. Meddi muttasıl. Yeri gelmişken hemen söyleyelim. Şurada hü zamiri var. Hü zamiri ne yapacağız? Uzatacağız. Çünkü öncesi üstünlü. Bu zamirdir. Ee, hü, hü zamirleri uzatılır. Femen câe Hı bir buçuk elif, bir, bir buçuk elif miktarı uzatılır. Mev'iza tümmi. Tümmi. Burada nedir? İdgamı me'al gunne kuralı. Bunu tek ötre, bunda e, şedde varmış gibi. Tümmirra. Burada bilagunne kuralımız var. Şurada mi, e, şurada y, mim, nun, vav harflerinden me'al gunne harfi gelmiş. Burada lam, ra olan bilagunne harflerinden ra gelmiş. Ee, bunu tutmayacağız. Bunu tutacağız. Mev'izatüm mir rabbihi e, mir rabbihi bakın. Yine şeddeli. Şu nunu okumayıp ra'yı şeddeleyeceğiz. Hi zamiri var. Çekeceğiz. Fentehe. Şurada ihfa var. Metti tabilerimizi bak yine kaçırdık. Metti tabiler. Felehu. Burada zamir var. Zamiri ne yapacağız? Uzatacağız. Çünkü öncesi harekeli bakın. Me selef. Burada çekmeden duracağız. Me, me selef. Ve emruhu i. Yine bakın zamirden sonra normalde bu zamiri bir elif miktarı çekecektik. Ondan sonra uzun elif gelmiş. Uzun elif de meddi muttasıl şey meddi munfasıl yanlış söyledim. Ee, meddi emruhu oradaki hü bir kelime, ila bir kelime. Dolayısıyla meddi munfasıl ayrı demek. Burada Allah lafzını kalın çünkü öncesi üstünlü. Şurada ızhar var. Ee, bunun muttasıl olduğunu söyledik. Burada giz asardan sonra bakın hemze gelmiş. Hemze ülaike bir kelime. Ee, dolayısıyla meddi muttasıl. Eshabün nar. Şeddeli nun yukarıda söyledik. Şeddeli nunlar ve mimler idgam mislen malum nedir? Şunlar e, meddi tabimiz. Ayet sonları nedir? Ayet sonları meddi arız. Halidun. Çünkü bakın burada niye meddi arız oluyor? Halidune. Normalde e, bir elif miktarı çekmesi lazım. Ancak sebebi metten burada cezim varmış gibi oluyor. Cezim varmış gibi olması da nedir? Bunun meddi arız olduğunu gösterir. Durursak meddi arız halidun. Ancak geçiş yaparsak meddi arız ortadan kaybolur. Arızalıdır zaten. Hani arıza e, geçtiğin zaman kaybolur. O da onun arızalı olduğunu gösterir. Bakın geçtiğim zaman nasıl okuyacağım? Halidune yemhaku. Bakın bir elif miktarı uzattım. Böyle durumlarda geçersem meddi tabi, durursam meddi arız.
E, tabi her ayet sonu değil, bu şekilde cezimli duruyorsan, şey e, evet cezimli duruyorsan meddi arız. Durmuyorsan, iki üstünü durursan, iki üstünlerde biliyorsunuz bir elif miktarı çekerek durulur. Onun yanında bir de böyle bir e, elif vardır. O zaman halidune şeklinde durulurdu. O zaman meddi tabi olacak tabi. Onu da bir belirtelim. Burada ne var? Meddi arız var. Birazcık kafayı da karıştırmayalım hemen. Ee, meddi arzı da anlatmadım. Tecvid videoları arasında yoktu. Onu da çeker atarım inşallah. Nerede kalmıştık? Yemhagullahu. Allah lafzı kalın çünkü öncesi ötreli. Ribe meddi tabi ve yürbi. Ee, yurbi. Şurada ra'nın kalın okuyacağız. Yurbi. Çünkü öncesi e, ötreli. Ra'nın Ra sakin olduğu zaman e, Ra istisna bir harftir biliyorsunuz. Öncesine bakacağız. Öncesinde üstün ve ötre varsa kalın, esre varsa ince okuyacağız. Yur bis sadakati. E, demin bunu söylemeyi unuttuk mu? Yukarıda geçmiş miydi? Yur bis sadakati. Ve harf tamam geçmemiş. Tamam. Yur bis sadakati. Buradaki ra'yı yür bis sadakati e, şeklinde değil de yur bi şeklinde okuyacağız. Ra'yı kalın olduğunu belli edeceğiz. E, yur bis sadakati Vallahu la yuhibbu külle keffarin esim. Ra harfi ince çünkü esreli. Keffarin esim. İnne şeddeli nun meddi tabiler, e, meddi tabiler. Birazcık fazla açıklama yaptık. Şey, şunu çekmeyeceğiz. Altını yanlışlama işaretledim. Ega müssa. Müssa. Geçişlerde ne yapmıyoruz? Çekmiyoruz. Ve e t. Yine bakın burada da yine çekmeyeceğiz. Vüz zekate. Lehum ecruhum. Aynı de ihfamız rabbihim. Ve la havfun aleyhim. Şurada ıshar var. Tenvinden sonra ıshar harfi gelmiş. Elif, ha, ha, ayın, gayın, he harfleri neydi? Ishar harfiydi. Tenvinden ve sakininden sonra bu harfler gelirse. Ve la hum yahzenun ya eyyüh. Burada bakın met harfinden sonra uzun elif gelmiş ve iki kelime içerisinde bu da meddi munfasıl. Ya Eyyühellezine meddi tabimiz. Ame nu şey burada yine yok. Çünkü geçiş yapacağız. Nüttekullâhe. Yani burada da geçiş yaptığımız için çekmeyeceğiz. Burada Allah lafzı kalın çünkü öncesi ötreli. Ee, ve zeru çekiyoruz. Meddi tabi. Mabet meddi tabi. Minerri. İnce ra harfi. Ribe bakın met harfinden sonra uzun elif gelmiş. Meddi munfasıl. İn küntüm iki tane ihfamız var. Küntüm mü? Burada idgamı misleyn mealunemiz var. Bu iki mimi tek mim gibi okuyacağız. Hani adeta şu iki mim tek mim gibi ve aralarında da şedde varmış gibi okuyacağız. Küntüm mü? Küntüm müminin. Yani ayırmayacağız. Küntüm müminin değil. Küntüm müminin şeklinde okuyacağız. Fe illem burada e, bilavunne harfi gelmiş. Fe illem tutmayacağız bir de. Tef'alu fe'zenu bi harbim mi? Bila şey me'alunne harfi gelmiş. Bunu tek esre, bunu da şeddeliymiş gibi. Bi harbim minallahi ve rasulih. Durursak ve rasulih diye duracağız. Geçiş yaparsak ve rasulihi ve intu diye geçiş yaparız. Burada ihfamız var. Tövbe tüm. Şurada kalkalemiz var. Gut bi cedin harfleri dediğimiz gaf, T, B, cim, del harfleri bu şekilde sakin gelirse kalkale. Tövbe tüm. Feleküm ru'usu. Bakın burada met e, var. Uzat. Ru'usu emvalikum. La tezlimune ve la tuzlemun. Met tabiler var artık, siz onları iyice biliyorsunuzdur. Ayet sonları bu şekilde ne dedik? E, meddi arız. Bakın burada da meddi arız. Kaçırdık onları söylemeyi. Bakın bu da meddi arız. Bu da meddi arız. Söyleyelim de kurtulalım hepsini. Ve in kâne ihfamız zü usratin fe ihfa fe neziratun ile. Burada bakın tenvinden sonra elif gelmiş. Bu nedir? Izhar harfi. İle meysera. Meyserah diye durduğumuz zaman bu T H'ye dönüşür. Ancak geçiş yaparsak meysera tivve tivve Meal gunne olur. Meyserativ ve en tesaddeku hayrul leküm. Tabi durmanız daha güzel. Burada t durağında, mim durağında. Onu da söylemiş olalım. Hayrul leküm bilavunne. Hayrul leküm. İdgam bilavunne. İn kuntum ifamız te'lemun. Vettegû ve tabi yevmen ihfa turceûne fihi ilallahi. Allah lafzı kalın. Sümme şeddeli mim. İdgam misleli mealunne. Tüveffe küllü nefsimme. Nefsimme. Ee, bunu tek esre. Bunda şeddeliymiş gibi. Kesebet ve hum la yuzlemun. La yuzlemun. Sadakallahül azim diyelim. Bu şekilde kırk altıncı sayfanın tecvid kurallarını da bitirmiş olduk.